Geber lan! Ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun? Ha? Hadi bakayım. Çukur map'i. Merhaba ben Haydar ve bu videomuzda Zula oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Yanımda kardeşim Barış var. bir ve bir atacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aha.
Nerede bu? Neredesin ya? İşte. Aha. Mükemmel plan.
Taramalı mı aldın?
Yok abi.
Kaç? Pink var yalnız.
Ağlama ya.
Yokmuş lan. Niye öyle bir şey oldu ki?
<laughs>
<laughs>
Sakin biraz.
Al işte.
Ben daha alışamam.
Hadi lan oradan. Bak ölmüyor adam ya. Adam ölmüyor ya. Altı canı kalmış. Arkadaşlar bu ne ya? Hile midir? Nedir?
Cin midir in midir?
İn midir, cin midir?
Selamun aleyküm. Adım at ananı.
O kadar da değil.
Neden flash?
Erken bir flash oldu ama yapacak hiçbir şey yok.
Nasıl lan?
Ya hile. Adamda Terminator desem var.
Abi.
Çukur map'i.
Arkaya fon müziği.
Bak işte. Heh. Ne oldu? İki kere.
Bana hile.
Sen hilesin hile. Hayda. Nereden vurdu?
Kolun gözüküyor nereden bu?
Allah Allah. Hile ya. Bak ölmüyorsun abi, ölmüyorsun ki.
Altı can kaldı.
Al.
Yok. Al sen de hile.
Hadi evine. Ben profesyonelim, sen hilesin.
Taarruza geçelim mi?
Hı?
Taarruza geçelim.
Yo. Ne oldu, ezildin mi?
A W P alır. A W P alır.
<laughs> Şu an berabere zaten de.
Bak işte.
Yine altı canım.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Niye ölmüyorsun tekte?
Ya yüzde on koruyucum var da. Dur çıkartayım.
Kaldırsan oğlum.
Bekle bekle kaldırırım. Kaldırdım diyor. Ağladığın için.
<laughs> Yok abi, sende bir şeyler olabilir.
Yani ağlayacaksan oyna.
Bak ya.
<laughs>
Oğlum C S G O da çekeceğiz. Acele etme. Acele etme. C S'de gömeceğim seni.
C S'ye de geliriz. C S'ye de geliriz kardeş.
Gel.
Kardeş.
Atacağım flash'ın. Bak adam. Abi haksızlık yapıyorsun.
Dedim.
Yok dedim ben de.
Tamam hadi A W P al. A W P. Hadi tabancayla gidelim. Tabancayla gidelim. Hadi. Hadi A W P. Bak bu ibnelik işte.
Yok oğlum, senin <laughs> yaptığını.
<laughs>
Ben karışmam.
Allah Allah. Tut o zaman. Puh.
Lan tam da diğer tarafa bakacaktım. Buradan çıktı.
He he.
Sakıncalı işler.
Dur daha alışamadım yok.
Sanki ben her gün oynuyorum anasını satayım. Her gün oynayan sensin.
Tamam C S'de geleceğim.
Tamam geleceğim. Ya şu bombalar çok kötü gidiyor ya.
Bak a, a, M dört al.
He, bir sıkıntın var.
Var. Ah be vuruyordum tam.
A W P'ni alayım mı bakalım? Oo güzelmiş. Şimdi bu sefer de bu taarruz aldı kesin.
Ben sen mi? Brother.
Hadi evine o zaman.
Bak sinirlendirme.
Hadi evine, hadi hadi. Hadi anca gidersin.
Bak bombayla.
<laughs> Bombayla aldı.
Patlar. Böyle patlar.
Adamın bombasında dahi şey var ya.
Yalnız o elindeki attığım bomba da çok az kişi de o yani.
Kör oldun. Hadi be. Dua et ben de kör oldum ha. Hop hadi bakalım.
Ya hayır ama ya. Gel lan buraya. Kelebekle dalıyor abi. Abi yapma.
<laughs>
Abi adamda kelebek var ya. Adamda kelebek var.
Bak elimde P doksan vardı, almadım. Ben silahım yok.
Lan. Niye taarruz alıyorsun arkadaşım?
Ağlama. <laughs>
Ben mi alıyorum?
Evet.
Al o zaman. Ha gel ya, gel ya. Gel ya. Gel ya. Öl artık da. Ha? Ver şunu da. Çok iyi. Çok iyi.
O, o silah nasıl?
Silah diyorum çok iyi diye.
Ha.
Eğimim de çok iyi.
Ee.
Gel lan buraya.
Al.
Arkadaşlar böyle olmaz ki ama. Ama böyle bu şekilde olmaz ki.
İki. Aha geliyor. Geliyor, geliyor. <laughs> Konuştum.
Hayda.
<laughs>
Hack.
Aha. Ben mi verdim bu silahı?
Hadi bakalım güle güle.
Harita ama çok güzel olmuş ha. Ellerine yapanları.
<laughs> Görmedi lan, nasıl görmüyor? Oo, silah süper. Megatronik falan. Hayırdır oğlum?
Dün ücretsiz vermişti o.
Hadi hadi ha.
Ya pusmak yok ki.
Pusmuyorum ki.
Bıçak salladığı gibi geldi. Pusmuyor dediğine göre yüzde yüz pusuyor. <laughs> Bu arada e, silahın skobunu bana tutunca kırmızı oluyor. Ötüyor.
İyiymiş.
Evet. Neredesin? Yani bu kadar ağlayacaksan ama. Süre bitiyor kardeş.
Daha altı dakika var.
Kardeş süre bitiyor.
Ya oğlum ya.
Lan neredesin ya?
Kaç ya?
on altı. Abi.
Nasıl olur abicim?
Böyle olur.
Bekle lan.
<laughs>
<laughs> Elinden pehlivan güreşe doğru.
Al hile abi işte yani.
Atarım kafana böyle.
Bunlar konuşulsun ya.
Bom.
Hayır. Neyse bir tane değildi. Bir tane hadi değilsin. Hadi, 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 hadi.
Kaç tane değiyordu?
Bir can götürdü o, bir. O anlamda diyor.
Ha. Aa, bir can mı götür? Bomba önünde patladı. Şimdi sana Fatih'le geliyorum.
Yemedim A W P.
Ya göstermek amaç. Bombayla. Haydar Y T kayboldu. Wanted.
Geber lan! Ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun? Ha? Hadi bakayım.
Ya göte bala gitti aldı yine.
Ben de flash'ta kör oldum la bir de.
Nasıl?
Kör oldum bir vurdum. No scope. Hadi bakayım eyvallah. Şimdi kazansan ne, kazanmasan ne, hadi. Hadi evine. <laughs>
Başta ağladı yazsana. <laughs>
Çok iyiydi ya.
Yani biz o kadar şut yaptık. Tek senin öldür.
Oğlum ben kim sen kim şimdi? Barok sıfır.
Peki. Nereye pustun?
Barok sıfır.
Ha.
Sen kim ben kim?
Sen Haydar, ben Barış.
Yani.
Neredesin?
Sana ne oğlum ya, Allah Allah.
Sana bir
Allah kahretsin ya.
var mısın?
<laughs> Görmemişti, şimdi görecek. Gördü gördü.
Ha, gör.
Gördü. Gördü. Ananın.
Al.
Korktum ya.
<laughs>
Ya oğlum A W P gel ya.
Gör
A W P gel ya.
Kutu vardı.
Oy!
Kutu vardı. Yemin ediyorum kutu vardı.
Oy! Oy! Mükemmel bu. Mükemmel.
Dua et kutu vardı.
Muah!
Yoksa tek yemiştin.
Muah! He he hadi köyüne. Mükemmel öldüm be. Mükemmel öldüm.
Oha oha! Hıza bak.
Ağlama baby.
Yok. A W P'ye karşı taramalı alıyor oğlum adam.
Sen de al, ben almam diyorsun Allah. Allah.
Allah Allah, yine ölmüyor ki.
Alsam alsam bile ölmem.
Ölürsün ölürsün.
Biz boşuna mı oynadık lan bunu?
Evet. Bak. <laughs>
yirmi dört canım var, ne bekliyorsun?
Hadi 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 hadi.
Dört kere öldüm diye.
Hadi ha, yirmi dörtmüş ha.
Acaba nereye yap?
Acaba.
Anca benim silahımla
Acaba. <laughs> Ne yapayım, benden para yatırayım. Oo.
oynuyor.
Tamam şaka.
Ya pusma artık arkadaş.
Tıt tırıt tırıt.
Korktum lan <laughs> arkamda diye. Nerede? Aha. Aldım sesini sıçtım. Ah.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim.
Bak kazandım.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Bay bay.